Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, video atmak istedim. Çünkü iki üç gündür videoları telefonla çekiyorum ama sizinle paylaşamadım. Bir türlü düzenleyemedim. Buradan şimdi tek parça olarak YouTube'a atacağım yeni kanala. Neler yapıyorum arkadaşlar? Süreç devam ediyor tabii ki. Ee, beslenme konusunda iki gün boyunca karbonhidrat almadım. Çünkü böyle bir formu bir ele almak istedim. Ee, nasıl diyeyim size, süreci, süreç daha var ama böyle son bir aya kadar, yani şimdi yirmi günlük bir süremiz kaldı. Bu yirmi gün içerisinde ben formumu tutup son bir ayda kafam rahat olmasını istiyorum. O yüzden iki gün böyle bir e, teknik denedik. İşe de yaradı. Formum açıldı. Fotoğrafları Instagram'dan görebilirsiniz. Son fotoğraflarımı hikayemde paylaştım. Form kontrolde yaparız. Birkaç gün daha geçsin. Form, form kontrolde yaparız. Böyle bir teknik denedik. İşe yaradı. Bugün dört yüz gram pirinç aldım ki iyi geldi bana. Çünkü iki gün boyunca bayağı acıkmıştım. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Bir küçük öğünüm daha pirinç var. Şu an gece ama ben geç yattığım için bu saat farkı benim için fark etmiyor. Mesela yatmadan ne zaman yatacağımı biliyorum. Sabah ezanından sonra. Ee, son öğünümü protein şeklinde yapıyorum. Mesela şu an bu öğünümü yiyip son öğünümde protein yapıp kapatacağım. Yani siz on ikide yatıyorsanız eğer iki üç saat önceden yani karbonhidratlı bir öğün almamanız lazım. Öyle söyleyeyim size. Yani yatış saatlerinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben geç yatıyorum. Yani gecem gündüzüm, gündüzüm gece gibi. Bugün antrenmanı da geç yaptım. Ama sabah kardiyomu yaptım. Dinlendim. Sonra biraz güneşlendim dışarıda. Biraz böyle tenimiz bronzlaşsın dedim. Çünkü yarışta buna da ihtiyaç olacak. Son noktalarda hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten son oraya gidene kadar esmerleşir. Son noktada boyayı atar, podyuma çıkarız. Bugün bütün e, formumu, sabah form kontrolü yaptım. Sonrasında salonda pump aldım, onları paylaştım. Bir de egzersiz videoları bak Instagram'dan takip edin. E, çok güzel egzersiz videoları atıyorum kısa olarak. Hepsini paylaşıyorum orada. Aynılarını uygulayabilirsiniz. Tekrar ve set sayılarını da açıklama bölümüne yazıyorum. Şu an öğünümü hazırlayıp yiyeceğim. Ne hazırlayacağım? Tavuğum var yine. Şöyle tavuğumu hazırlayıp ee, az önce geldim mesela, ne yedim? Sadece pirinç yedim. Tavuğu hazırlayamadım çünkü işlerim vardı bilgisayarda. Hızlıca pirincimi yedim. Şu an böyle bir tavuk öğünü yapacağım. Ee, B C A glutamin içtim eve geldikten sonra.
Durum böyle. Bugün yani bu açlık hissi arkadaşlar geliyor. Geldikçe de biraz düşürebiliyor bizi. Bugün iyiydi dediğim gibi. Yani biraz karbonhidrat aldım ama bu son haftalarda karbonhidrat hani formumuza göre açılmadı mı karbonhidratı mecbur aşağıya doğru çekmek zorunda kalıyoruz. Ama işte formu yakalarsam bu son yirmi günde, yani son bir ayımda rahat rahat giderim. Sonuna kadar bile her gün dört yüz gram karbonhidratla gidebilirim. Ki öyle de olacak. Kasmıyorum. Yani bir ay yirmi gün çok iyi bir süre. Çok da az bir süre. Önceki videoda söylediğim gibi. O yüzden bunu hızlıca ele alıp kontrol, alt, kontrol altına alıp sürece öyle devam edeceğim. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Federasyon da henüz bir açıklama yapmadı. Soran arkadaşlar vardı. Türkiye vücut geliştirmesine gireceğiz. Sonradan Gürcistan varmış. Bunu Muhammed söyledi. Macaristan varmış. Onu Tuna söyledi. Bilmiyorum. Olursa gideriz formumuza göre. Şu yarışı bir atlatayım da. Bir görelim bakalım ne çıkacak bu sulu vücudun altından. Şu an suluyuz abi. Yavaş yavaş açılmaya başladık ama yağ, yağ oranım da düşüyor. Henüz federasyonun sitesine bakıyorum ama yok. Arkadaşlar belgelerle ilgili sorular geliyor. Spor, hani kademe antrenörlüğü belgeleriyle ilgili. Ben çok eski almıştım arkadaşlar. iki bin on altı mı desem? iki bin on altı evet, iki bin on beş. Yok, iki bin on altı. Yani o zamandan bu yana çok sular akmıştır köprünün altından. Artık bilgi dahilinde değil. Eski videolarımı izleyerek kolların damarlı nasıl olur diye soru geldi bugün. Arkadaşlar onları e, onunla ilgili bir video attım. Antrenman teknikleri. Samet'le beraber çok güzel bir video çektik. O kendi profilinde paylaştı. Ben de kendimin profilinde. Onda bakabilirsiniz. Ama ekstra yani arginin derler ama yani damar biraz genetik arkadaşlar. Arginin sürekli kullanın zaten. Vücudunuzun ihtiyacı olan bir şey. Sürekli kullanın. Bir de sıkı antrenman yapın yani. Böyle patlarcasına biraz kan pompalamanız lazım ki e, o damarlar normalinden biraz daha kan pompalasın ve yavaş yavaş biraz daha büyüsünler. Hem büyümesi de sizin avantajınıza, yediğiniz besinler karnınıza hızlı karışır. Başka ne söyleyecektim? Ha, bir de bir arkadaş böyle bir vatandaşın program, e, Türkiye'de tanınmış birinin programını attı bana. Ben incelemem dedim hani başkasının programını ama sonradan üstünkörü bakar mısın demişti hocam. Böyle bir göz ucuyla baktım.
Diyet mi e, yoksa tatlı diyeti mi? Yani o programı uygulayan dünya ağır siklet halter şampiyonu olur. Neden? Çünkü kalori, güç, her şey o programda. Yani bolca şeker var. Ve hepsine de link bırakmış. Buradan alabilirsiniz fıstık ezmesini. Buradan alabilirsiniz supplementi gibisinden. Yani reklam kokan hareketler. Eskiden bunlara çok değinirdim YouTube'da. O yüzden geri döndüm arkadaşlar. Sonuçta YouTube piyasasına geri döndüm. Ee, bunlara da ara ara değineceğim. Sizi bilgilendirmek açısından. Kime neye gittiğinize dikkat edin. Paranızı öyle her yere kaptırmayın. Özel ders ayağına insanlar şu an çok güzel para topluyorlar. E, yalandan paranızı kaptırmayın. Akıl var, nizam var yani. Veya gidip bir salonlarda direkt olarak eğitim alayım da başlayayım. Tamam, olabilir hani ama kimden aldığınıza dikkat etmeniz lazım. Sonuca götürür mü sizi veya siz bu sisteme uyar mısınız? Adam size bir program çıkartır, bu diyet listen ama uyar mısın? Belki de program seni o noktaya götürecek ama sen uymadığın için götüremez, götüremezsin. Veya yanlış programlar var veya yanlış antrenman teknikleri var. Çok komik antrenmanlar görüyorum, saçma sapan. Yani hiç tarzım olmayan şeyler. Ama yani herkesin bir, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya. Herkes bir teknik tutturmuş. Başka değinmek istediğim şu anda bir şey yok. Öyle form kontrolünü yaparız yarın. Şöyle hafiften karnı göstereyim sizlere ama. E çünkü günden güne bunu görün. Şimdi böyle. Bakın dedim size, bu her gün biraz daha iyi gidecek. Şu bıngıllık gidecek. Suyumuz var. Alt karında biraz yağlarımız var. Evet. Şöyle. Üst vücut. Ama şu, şunu şöyle söyleyeyim size. Antrenmanda yüzde seksen değişim var yani. İnanılmaz bir pump, inanılmaz bir iyi hissediş var. O yüzden şu anki formla kıyaslamıyorum. Ama sabah attığım hikayede vücudum hmm, en iyi zaten sabah kalktığınızda formunuzu görürsünüz. Sabah kalktığımda iyi hissediyordum. Her gün demeyeyim de ara ara sabah form kontrollerini yapıp Instagram'ımda paylaşacağım. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoları beğenip destek olun. Lütfen diyorum. Instagram'a da e, destek olun. Oraya da eskisi gibi yani iki bin on, iki bin on sekizde çok aktiftim ben. Bilen bilir. Tekrardan Instagram'ı aktif kullanmaya karar verdim ve geri döndüm. O yüzden destek olursanız mutlu olurum, sevinirim diyorum ve başka bir videoda görüşürüz.